Sancaktar kanalından hepinize merhaba, ben Suat Sancaktar. Bugün sizlerle minimum 4 yıldır kenarda yatan bir Modify Mod24 Sniper replikasını en ufak parçasına kadar söküp temizleyip bazı yeni parçalarla yine stabil hale getireceğiz. Öncelikle kanalımdaki tüm ekipmanlar ve materyaller ya Airsoft'tur ya da Airsoft için üretilmiş ürünlerdir. Gerçeğe çevrilmesi imkansızdır. Eğer Airsoft'la ilgin varsa ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsan hemen aşağıdaki gibi bana abone olabilirsin. Çana tıklayarak yeni gelecek videoları kaçırmamış olursun. Bugün masamızda minimum 4 senedir oyun yüzü görmemiş, karanlık odalarda çiğ boncukla beslenmiş bir Modify Mod24 var. Bu kadar süreden sonra sağlıklı bir şekilde oyun oynayabilmesi için hem bazı parçaların değiştirilmesi hem de eski kir ve yağlarından arındırılması gerekiyor. Bu şekilde oyun oynanır mı derseniz tabii ki oynanabilir ama kısa vadede hem sorun çıkarabilir hem de istediğiniz performansı vermez. Bu arada yapacağımız bu işlemleri oyuncağın maksimum performansını ortaya çıkarmak için değil, kullanıcısının oynadığı topluluğun kural limitleri içerisinde kalacak şekilde yapacağız. Bunu belirtmekte fayda var. Mod 24 ve türevleri VSR replikalara göre daha baba duruyor. Görsel olarak güzel replikalar. Bu oyuncak uzun süre yattığı için bucking'inde ya minik yırtıklar vardır ya da eski yumuşaklığına sahip değildir. O yüzden yeni bucking seçimini Modify X-Range 70 derece yönde kullandım. Yay olarak da yukarıda bahsettiğim sınırlarda rahat dolaşabilmesi ve kolay tedarik edilebilmesi için Silverback markasının 150 Newton'luk yayını seçtim. Belki daha önce yerinden çıkıp kaybolmuştur diye her ihtimale karşı hop-up mekanizmasının klik pini ve yayını da aldım. Son dakika bir sürprizle karşılaşmak istemem. Duruyorsa bu zaten stoğumuzda duracak. Ben bunu fazlalık aldım. İhtiyacı olan varsa bana ulaşabilir. Oyuncağın tekrar yağlanması aşamasında kullanmak üzere Protect marka hem silikon spreyi hem silikon gresini kullanacağız. Her oyuncunun elinin altında bulunması gereken ucuz ama önemli ürünler bunlar. Oyuncağın temizliği esnasında bazı yüzeylerde alkol, bazı yüzeylerde ise balata spreyi kullanacağım. Her yüzeyde aynı temizleyiciyi kullanmanızı önermem. Balata spreyi için ilk başta Würth'ün spreyini almayı planladım. Ama son dönemde alışveriş sitelerinde bu markanın çok fazla çakması olduğu için riske giremedim. Daha önce başıma geldi. Onun yerine kendi satışını yaptığım Craftwall marka balata spreylerini tercih ettim. Bunu SSWorks garajında bolca kullanıyoruz. İhtiyacınız varsa yine bana ulaşabilirsiniz. Oyuncağı topladıktan sonra FPS cinsinden ölçümlerini 0.20 gramla, Joule cinsinden ölçümlerini de 0.43 gram BB ile yapacağız. İlk işimiz oyuncağı rahat demonte etmek için üzerindeki eklentileri sökmek. Dürbün ve çatal ayağı söküyorum. Gövdeyi ayırabilmek için tetik muhafazasının önünde ve arkasındaki cıvataları söküyorum. Muhafazayı çıkardıktan sonra gövdeyi kolayca çıkarabilirsiniz. Receiver ile dış namluyu ayırabilmek için şarjör yuvasının iki yanındaki cıvataları çıkarıyorum. Dış namluyu saatin ters yönüne çevirerek yerinden çıkarabilirsiniz. Tetik mekanizmasını da yine önündeki ve arkasındaki cıvataları çıkararak yerinden ayırıyorum. Tetiği çıkardıktan sonra ilk iş guide stopper'ı yani yay kılavuzunu sabitleyen pimi çıkarıyorum. Bunu çıkardıktan sonra silindiri receiver'dan ayırabilirsiniz. Silindiri çıkardığım anda birkaç kırık boncuk parçası gördüm. Bu yaptığımız işlemin doğruluğunu daha şimdiden kesinleştirmeye başladı. Silindir kafasını çıkarmak için bir aparat Aparatınız yoksa ucu uzun ve ince penselerinizle silindir kafasındaki iki delik yardımıyla çıkarabilirsiniz. Kesinlikle silindir ucunu sıkmayın ya da temas etmeyin. Bunu söktükten sonra silindir içindeki piston, yay ve yay kılavuzunu çıkarabilirsiniz. Videolarda yılların yağını göreceksiniz. Bunlar normal. Belirli periyotlarda oyuncağınızı temizleyip yeniden yağlarsanız yıllarca sorunsuz kullanabilirsiniz. Hop-up ve iç namluyu dış namludan çıkarmak için hop-up ayar kolunun iki cıvatasını söküyorum. Bu cıvataları kaybetmemek için küçük bir kabı yanınızda bulundurmanız önemli. Hop-up mekanizması zorlamadan çıkacaktır. Ben çıkarırken elime bir tutam daha kırık BB geldi. Bu BB'ler hem buckinginizin aşınmasına, yırtılmasına hem de iç namlunuzun zarar görmesine sebep olabilir. Zamanında temizlik erken teşhis gibidir. Hazır başlamışken namlu ucu kapağımızı da söküyorum. Bu kapak çoğu replikada iç namlunun uç kısmından sabitlenmesine de yarar. Hop-up mekanizmasını dağıtırken acele etmeyin ve yavaş hareketlerde bulunun. Az önce gösterdiğim pin ve yay fırlayabilir ve tekrar bulmanız çok zor. Bu hop-up mekanizmasının içerisinde nap koyacak bir kısım olmadığı için daha önceki sahibi basit ve işlevsel bir yöntem bulup minik kauçuk bir parça eklemiş. Bu parçayı biz de kullanacağız. Eski bucking'i çıkardığımda baskı kısmının her iki yanında minik yırtıklar ve bolca yağ ile kir artığı görüyorum. Boncuğumuzun bir tarafının yağlanması demek, atış esnasında dik bir şekilde baskı bile yapsanız namludan çıkarken verimsiz bir Magnus etkisiyle ilerlemesine ve boncuğun yamuk gitmesine sebep olacaktır. Namlunun etrafına sarılan teflon namlunun hop-up tarafından daha tatlı sabitlenmesini sağlıyor. Eskisini söküyorum. Namlu içini göstermek istedim ama kamera çok çekmemiş. Ne çok temiz ne çok kirliydi ama temizlenmesi gerekiyordu. İç namlunun bir ucundan parmağınızla tutarak diğer ucundan balata spreyini doldurup birkaç saniye sonra bu parmağımı çekip diğer ucundan kompresör ile hava basıp birkaç tekrar yapacak şekilde içerisini temizlemiş oldum. Neredeyse ilk günkü gibi oldu diyebilirim. Evinde kompresörü olmayanlar uzun bir harbisi varsa onunla da benzer bir işlemi yapabilirler. Yine aynı şekilde dış namlunun içerisinde benzer şekilde temizledim. Namlunun dışını balata spreyiyle temizlerken üzerindeki eski kir, boya artıkları vesaire bunların hepsi meydana çıktı. Bunlar özellikle sniper oyuncaklar için normaldir. Çok fazla dala, taşa vesaire sürtünüyoruz zaten. Ben boyamadım çünkü bunu kullanacak kişi zaten boyalar konusunda usta. Ona bıraktım. Sırada receiver var. Burası sniper'da en çok pislenen kısım diyebilirim. Çünkü oyuncağın dışında kalıyor ve silindir hareketlerinden dolayı toz ve pislik yağın etrafında birikiyor. Burayı spreyle en ince noktasına kadar temizledim. Sizler de bunu yaparken sabırlı olun. Şarjör yuvasında pek kir yok ama orayı da silmeyi ihmal etmemek lazım. Tetik muhafazası en az kirlenen parçalardandır. Tetik muhafazası, civatalar vesaire çok kirlenmediğini düşündüğünüz parçaları da siz yine de temizleyin. Namlu ucu kapağı temizlenmesi en kolay parça. Tetik mekanizması çalıştığı için içini açmadım. Deliklerden bolca balata spreyi sıkarsanız içerisindeki yağ diğer deliklerden akacaktır. Sıktığınız balata spreyi de birkaç saniye içerisinde uçuşacaktır. Silindir başının dişlerinin arasını iyice temizlemezseniz sıkarken sizi yanıltır ve hava kaçağına sebep olur. Eski yayı kafanızın karışmaması için direkt çöpe atabilirsiniz. Daha önceleri çıkan yayları atmaz kenara koyardım ama bir yay lazım olduğu zaman çok fazla kafamı karıştırırdı. Hiçbir zaman da yorulmuş bir yaydan düzgün performans alamadım. Hepsi daha sonra çöpe gitti.
O yüzden bunu en başta yapmakta fayda var. Çünkü sizin belki de geçen sene çok para verip de aldım diye düşündüğünüz yaydan artık eser yok. O yay eski yay değil. Yay kılavuzunu da güzelce temizledim. Yeniden yağladığımızda eski yağdan parça kalmasın. Pistonun içindeki yağ zamanla kiri toplamış. Burada metal kısmı balata spreyi, kauçuk kısmı ayırıp alkolle yıkadım. Kauçuk ve plastik kısımlarda mümkün mertebe balata spreyi veya aşındırıcı spreyler kullanmıyorum. Bir miktar alkol hem rahatça temizler hem de yapılarını bozmaz. Kılavuz pimi de metal olduğu için temizlemesi çok kolay parçalardan birisi. Yine dikkat etmemiz gereken bir konuda silindirin içinin temizliği. Burası zamanla kir biriktirmeye başlayınca içindeki piston rigid bir şekilde çalışmaz. En basiti sürtünme katsayısı artacağı için eskisi gibi performans alamazsınız. Silindirin diş kısımlarını da aynı silindir başının dişleri gibi iyi temizlemelisiniz. Rahatça temizlemek adına kurma kolu mekanizmasını da söküyorum. Bunun içerisindeki yaya da yine dikkat etmelisiniz. Silindiri temizledikten sonra kurma kolu mekanizmasının temizliğini yapıyorum. Bu kısım da hareketli ve yağlı olduğu için bolca kirlenir. Oyuncağın kasasını da yine alkol ile sabırla temizleyebilirsiniz. Temizlik işlemi bittikten sonra toplamayı içeriden dışarıya doğru yapmalısınız. Önce yeni bucking'i iç namluya, sonra da onları hop-up mekanizmasının kertikli kısmına takıyorum. Bu kertiğe bucking'imizin dışındaki çıkıntı girmeli. Hop-up'ın iç namluyu sabitlediği kısmı namlu üzerinde işaretliyorum. Geniş bir teflon ile hem o kısma bir dolgunluk verip hem de bucking'in uç kısmında sızdırmazlık sağlıyorum. Burada teflonu kesinlikle sıkı yapmayın. Bucking'i milimetrik bile kaydırırsanız atışlarınız düz olmayacaktır. Teflonu öyle bir sarın ki bucking onun orada olduğunu anlamasın. Yaklaşık 1,5 tur yetecektir. Ne azı ne fazlası. Sonrasında sabırlı davranarak hop-up ünitesini toplayabilirsiniz. Belki de en uğraştırıcı kısım burası ama acele etmezseniz tek seferde toplarsınız. Metal gövdenin 2, plastik oynar kısmında 2 cıvatasını yerine taktıktan sonra toplama işleminin gerisi çok kolaydır. Topladıktan sonra bunu dış namlunun içerisine yerleştirip ayar kolunun da 2 cıvatasını sıkabilirsiniz. Receiver ve şarjör yuvasını takmadan önce oynuyor olacaktır. Bu sizi yanıltmasın. Sırada silindiri toplamak var. 150 Newton'luk yayı paketinden çıkarıp hem kılavuz hem piston ile birleştirdim. Peşinden silikon gres ile yağladım. Burada dikkat edeceğiniz kısım piston başı ve bunun silindir içinde gezeceği yerin çok yağlanmaması. Elinize nemlendirici sürer gibi sürmeniz gerekiyor buraya yağı. Yoksa fazlalık yağ ilk atışlarınızda bucking ve iç namlunuzun içerisine sıçrayacaktır. Bu yüzden yeniden temizlemeniz gerekecek. Aksi halde düzgün atış yapamazsınız. Silindiri kapattıktan sonra kurma kolu mekanizmasını ve gireceği yeri silikon gresle yağladım. Hareketli parça olduğu için hem hareketi kolaylaştıracak hem de sürtünmeden çıkan sesi engelleyecektir. Burada da dikkat etmeniz gereken bir detay var. Mekanizmayı tutan cıvatanın ucuna kürdan ucu kadar minnacık bir Loctite sürerseniz bu hareket esnasında cıvatanın gevşemesini engeller. Eğer çok sürerseniz bir sonraki açmanız gerektiğinde çok zorlanacaksınız. Orayı ekstradan bolca ısıtmanız gerekecek. Hiç sürmezseniz de oyunda açılır.
Bu vidayı da yerine takarken çok bol bırakmayın. Sonuna kadar sıkmayın. Sonuna kadar sıkarsanız zaten kurma kolunun yukarı aşağı rahat hareket edemediğini göreceksiniz. Tatlı sıkın, Loctite onu orada sabitleyecektir. Silindirin receiver içinde gezeceği yere de yine elimize krem sürer gibi silikon gres ile yağlıyorum. Fazlası kirin daha çok toplanmasını sağlar. Silindirin spacer'ını da yerine taktıktan sonra silindiri de az yağlayıp receiver içerisine takıp kılavuz sabitleyici pimi takıyorum. Tetik mekanizmasını açmadığımız için içerisine verimli bir şekilde gres süremeyiz. Burada silikon sprey her yana yağın ulaşmasını sağlar. Emin olmak için bolca sıkabilirsiniz. Fazlası zaten akacaktır. Yağlama bittikten sonra iki civatasını da sıkarak yerine takıyorum. Dış namlumuzu saat yönünde çevirerek receiver ile birleştiriyor. Peşinden şarjör yuvasını takarak hem bunların hem hop-up mekanizmasının sabitlenmesini sağlıyorum. Dış namlu kapağımızı saatin ters yönünde çevirerek yerine takıyorum. İç namlu direkt bu kapaktaki yuvaya oturacaktır. Bu işlemlerden sonra stok kısmını direkt yerine oturtup tetik muhafazasını da takarak birleştiriyorum. Oyuncağımız denemeye hazır. 0.20 gramda hop-up minimumdayken 558 ve 559 FPS değer görüyorum. Joule olarak ölçülen değer 2.91. Hop-up maksimumda 584 ve 590 FPS değer görüyorum. Joule olarak ölçülen değer ise 3.23. Chrono'nun ayarlarına girip gramajı 0.43 ayarlıyorum. 0.43 gramda hop-up minimumda gördüğüm joule değeri 3.52 ve 3.48. 0.43 gram hop-up maksimumdayken gördüğüm joule değeri 3.5 ve 3.63. 600 FPS'in bir tık üzerinde. Bir süre sonra taktığımız yay durduğu yerde 3.2 joule civarına inip 590 FPS civarında da sabitlenecektir diye tahmin ediyorum. Şu anda her şey olması gerektiği gibi. Sadece üzerindeki bir patch'i çıkarıp kendiminkini hatıra olarak takıyorum ve 5 FPS'te buradan kazanıyoruz. Umarım bu tarz videolar aynı şeyi yapmak isteyen diğer oyuncular için bir kılavuz olur. Eğer ben yapamam, benim yerime yapar mısın diyenler varsa aranızda benimle iletişime geçin, bir şekilde yardımcı olurum. Bana nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Destekleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.